Sene 1996. Nottingham tren istasyonuna bir adam indi. Hayır hayır, Ezel dizisine bir gönderme yapmaya çalışmıyoruz. Yaşanan gerçekten buydu. Euro 96'yı takip etmek üzere İngiltere'ye gelmiş futbola aşık bir adam sadece merak ettiği için Londra'dan trene atlamış ve Nottingham'a gitmeye karar vermişti. O zamanlar 33 yaşında olan ve hiç kimsenin dikkatini çekmeden trende sessizce yolculuk yapabilen bu genç adamın ismi Jose Mourinho'ydu. O zamanlar Barcelona'da Bobby Robson'ın ekibinde görev yapmakta olan Mourinho, kenti ziyaretinin sebebini ise Nottingham Forest'ın 1979 ve 80 yılındaki Avrupa Kupası zaferlerini anlatan Mucizelere İnan isimli kitabın ön sözünde şu şekilde anlatmıştı. Şehri merak ediyordum. Daha önce hiç gelmemiştim. Nottingham Şerifi Robin Hood'un ve Sherwood Ormanı'nın hikayelerini dinleyerek büyüdüm. Ancak daha da önemlisi Brian Clough'u ve Nottingham Forest'ı biliyordum. O zamanlar kimse beni tanımıyordu. Teknik direktör olarak Avrupa Kupası kazanma hayalleri bile kurmaya başlamamdan çok önceydi. Stadı gördüm ve bu takım Avrupa Kupası mı kazandı gerçekten? Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Hem de iki kez diye düşündüm. Nottingham Forest'ın stadı City Ground'un bir San Siro veya Nou Camp etkisi yaratmadığı çok açık. Ancak eski teknik direktörleri Steve Cooper'ın dediği gibi bu yer futbolu yansıtıyor. Efsane menajer Brian Clough'un başardıklarından yaklaşık 45 yıl sonra Nuno Espirito Santo'nun öğrencileri City Ground tribünlerini dolduran binlerce Forest taraftarına benzer hayaller kurduruyor. Santo'nun mütevazı kadrosu bu sezon Premier Lig'de şampiyonluk için mücadele eden dünya devlerinin arasında 3. sıranın sahibi konumunda. Tabii bugünlere ulaşabilmeleri kolay olmadı. Takım 1999'dan 2022 yılına kadar Premier Lig'e yükselemedi. Daha da kötüsü 2005 yılında Lig 1'a kadar gerileyerek 3. Lig'e kadar düşmüş ilk ve tek Avrupa Kupası şampiyonu takım oldular. Takımın bir önceki sahibi Fawaz El Hasavi taraftarlara 3. Avrupa Kupası'nın sözünü vermişti. Ancak 2016-17 sezonunun son düdüğü çalındığında Nottingham taraftarları yeni bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu değil, tekrar 3. Lige düşmekten kurtulmalarını kutluyorlardı. Yunan gemicilik kralı Marinakis'in ipleri eline almasıyla makus talihleri de değişmeye başladı. Yapılan büyük ve doğru yatırımlarla Forest Championship'te tutunmaya çalışan bir takımdan playoff savaşı veren mücadeleci bir kimliğe büründü. 2022 yılında playofflar sonunda Premier Lig'e yükselmeyi başardılar. İlk iki sezonlarında fazlasıyla zorlansalar da bir şekilde İngiltere futbolunun en üst kademesine tutunabildiler. Ne kadar zorlandıklarını ise size şöyle anlatalım. Sadece 32 puan topladıkları 2023-2024 sezonunda en az puanla Premier Lig'de kalan takım olma rekorunun sahibi oldular. Nuno Espirito Santo'nun takımı modern futbolun en büyük trendlerinden olan topa sahip olma oyununu pek önemsemiyor. Öyle ki Forest maç başına %39.6'lık topa sahip olma oranıyla bu alandaki en düşük istatistiğe sahip takım. Puan cetvelinde kendilerini çevreleyen ekiplerde bu oran ise ortalama %58 civarında. Asıl önem verdikleri ve oyunlarını üzerine inşa ettikleri konu ise katı takım savunması. Neco Williams, Nikola Milenkovic, Murillo ve Ola Aina'dan oluşan dörtlü savunma hattı ve kalede Matz Sels'in istikrarlı oyunu sayesinde Forest Arsenal'dan sonra ligin en az gol yiyen takımı konumunda. Santo da takımının savunmadaki güçlü oyunundan duyduğu memnuniyeti şu şekilde dile getiriyor. Eğer savunmada sert, kompakt ve güçlü bir oyununuz yoksa Premier Lig'de oynamanızın bir yolu yok. Takım defansif olarak iyi iş çıkartıyor. Bunun sebebi ise oyuncuların sıkı çalışması, dayanıklılıkları ve vücutlarını topun önüne atma konusundaki istekleri. Tüm bunlar sayesinde bu sezon daha güçlü bir takımız. Bu aynı zamanda onlara karşı ilk golü yediyseniz işlerinizin bir hayli zorlaştığı anlamına da geliyor. Zira takım öne geçtiği 15 maçın 12'sinde sahadan galibiyetle ayrılmayı başardı. Tabi her şey sadece savunmayla bitmiyor. Savunma rakip takımdan gelen baskıya karşı koymaya çalışırken, ki çoğunlukla bunu başarırken, bir anda başlatılan karşı ataklar kırmızı beyazlıların en büyük gol silahı olmuş durumda. Takımın gol yükünü çeken isim ise Yeni Zelandalı tecrübeli golcü Chris Wood. 33 yaşındaki isim bu sezon sahaya çıktığı 23 maçta 14 gol 2 asistlik bir performans gösterdi ve Forest'ın gol üretme departmanına büyük bir katkı sağladı. Forest'ın Premier Lig'in bu sezonki en büyük sürprizi olmasında büyük bir payda doğru rotaya girmesi sağlanan transfer stratejisi. 2022 yılında Premier Lig'e ilk yükseldikleri sezon Başkan Evangelos Marinakis kadroyu tam 30 yeni transferle doldurmuştu. Filmi 2 sezon ileri sardığımızda o 30 isimden yalnızca 7'si bugünkü Nottingham Forest kadrosunda bulunuyor. 2023-2024 sezonuna geldiklerinde bu alışveriş çılgınlığına devam ettiler ve o sezonda kadrolarını 17 yeni transferle takviye yaptılar. Ancak niteliğin nicelikten önemli olduğunu anlamaları için 2 sezona ihtiyaç duymuş olacaklar ki bu sezonki transfer stratejilerini sadece ihtiyaçlarını karşılamak üzerine kurdular. Takımı rakip kaleye en çabuk şekilde ulaştırmayı hedefleyen Forest geçtiğimiz yaz kadrosuna çoğunlukla bu yönde transferler yaptı. Sağlam savunma anlayışı, forvet hattında iyiye giden istatistikler ve doğru transfer stratejisinin bir araya gelmesi takımın sahada aldığı sonuçlara da pozitif etki etti. Peki ama bu gidiş nereye kadar devam edecek? Premier Lig'de bu videonun yapıldığı tarihlerde 3. sırada bulunan Nottingham Forest gol beklentisi istatistiğine bakıldığında ise buradan çok uzakta. 15. sırada yer alıyor. Lider Liverpool'un gol beklentisi 44.5 iken yakaladıkları 85 büyük şansın 35'ini gole çevirmeyi başaran Nottingham Forest'ın gol beklentisi ise neredeyse onların yarısı kadar. Ayrıca ligin en az sakatlık yaşayan kadrolarından birine de sahipler. Yani mütevazı kadrolarında yaşanacak birkaç talihsiz sakatlık ve forvet departmanının yaşayabileceği formsuz bir dönem onları şu an oldukları konumdan uzaklaştırabilir. Ancak pozitif yanından bakarsak takım Manchester City, Arsenal, Chelsea, Liverpool gibi zorlu deplasmanların tamamını atlatmış durumda. Geçtiğimiz sezon lige güçlükle tutunan Nottingham Forest bu sezon Nuno Espirito Santo yönetiminde büyük bir hikaye yazıyor. Kabul, henüz Leicester City gibi bir peri masalının baş kahramanı olma şansları pek görünmüyor fakat ligi ilk 5 içinde tamamlamaları halinde bir zamanlar fırtınalar estirdikleri Şampiyonlar Ligi'ne yıllar sonra geri dönmeyi başaracaklar. Ve belki de ileride bir gün 79 ve 80'deki unutulmaz zaferlerin arasında bir yenisini daha ekleyebilirler. Ne dersin Jose? Destekleriniz bizim için önemli. Videoyu beğendiyseniz ve bize destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun.